Benim iki kızım var, Necmiye ve Nazmiye. Necmiye okuyor, üniversiteli maşallah.
Biz Necmiye'yi istiyoruz.
Ama sonra söylemedi deme ağam. İkisi de benim kızım ama Necmiye biraz kaçıktır, Nazmiye ise gönlü açıktır. Bak, ben derim ki Necmiye kızımdır ama kaçıktır, Nazmiye de kızımdır ama gönlü açıktır.
Ne diyorsun? Başlatma Nazmiye'nin canını!
Nazmiye olsaydı kaçmazdı.
Başlatma Nazmiye'ne da! Benim canım Necmiye'dir, bunu bilesin.
Bulursanız gelin yaparsınız, delidir Necmiye ama Nazmiye usludur. Söyledim ben size, Necmiye biraz kaçıktır ama Nazmiye'nin gönlü açıktır.
Aa, şimdi başlayacağım Nazmiye'den de Necmiye'den de ha!
<laughs> Ben size söyledim, Necmiye biraz kaçıktır ve lakin Nazmiye'nin gönlü açıktır.
Şimdi başlayacağım Nazmiye'den de Necmiye'den de, çekil ayağımın altından hadi!
Ben size söylemiştim, Necmiye biraz kaçıktır ama Nazmiye'min gönlü açıktır demiştim.
Ulan başlayacağım Nazmiye'den de Necmiye'den de boğacağım seni herif, boğacağım!
Ağam,
Ne istiyorsun?
bak söylemesi benden.
Ha.
İkisi de benim kızım ama Necmiye biraz kaçıktır.
Ha.
Nazmiye'minse gönlü açıktır, gönlü!
Ulan şimdi Necmiye'yi de Nazmiye'yi de da!
<laughs> Bak evladım, ben her zaman söyledim bunu. Necmiye kaçıktır ama Nazmiye'min gönlü açıktır.
<laughs> Ben de bunu alayım, gel kız.
Ya yaşa!